Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta çok güzel bir modu inceleyeceğiz. Evet, işte bakın, şu anda zaten görüyorsunuz modu. İşte bu. İşte burada tek blokla ev yapıyoruz. Bloğu koyuyoruz ve evimiz oluyor. Ama ben şu an o uygulamayı açmadım. Şu niye açık ya? O uygulamayı açmadım. O uygulamadan böyle bir ev yaptım. Daha içine hiçbir şey koymadım. Hiçbir şey. O yüzden işte bakın. Şunu uygulamayı açıp geri döneceğim. Ama ilk önce evi göstereyim. Evet. İşte ev böyle. Şimdi ben uygulamayı açıp hemen geri döneyim. İşte geri döndüm. Bakın şurada sağ üst köşede çıktı zaten uygulama. MCP Master diye bir uygulama Google Play Store'da ücretsiz bulabilirsiniz. Şimdi buradan hızlı koşmayı bir açalım. Bir de oyun diyelim. Patlatmaya karşı korun, saat sesini, zaman, yağmur, şimşek, mini haritayı açalım. Tamam, şimdi sana gerek yok. Hızlı koşma dediği de şu. Bir dakika, oyun şu an feci kasıyor. Hızlı koşma dediği de bu işte arkadaşlar. Şimdi ben bulup o madeni kazacağız, indireceğiz. Artık ne deniyorsa işte. Ama ilk önce küreğe ihtiyacımız var. Taştan bir kürek iyi olur aslında. Şunu hemen kırayım. Aldım mı? Aldım. Neyse, zaten varmış taşım. Fazladan bir tane daha oldu. Ve ne oldu? Oyun mu durdu? Ne oldu? Oyuna girdi. Böyle optimize, zaman tamamen şimdi oyun başlatılıyor. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Ama eminim ki daha sonra olmayacaktır. Biliyorum, bayağıdır videoda çekmiyorum. Üzgünüm. Eğer çekmemi istiyorsanız yoruma ve beğenmeyi unutmayın. Yani şimdi pek düşünmüyorum çekmeyi. Bunu da size işte öyle tanıtım falan olsun diye işte dedim. Videoyu çekeyim. Ama vlog çekebilirim. Yani vlog çekmemi istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz.
Ben neredeyim? Neredeyim? Ben neredeyim? Şurada zaten crafting table evimiz var. Onu yanlışlıkla yapmıştım. Tek blok koydum. Crafting table evi oldu. Şuradan bir tane hemen şunu alalım. Bir tane küreğimizi alalım. Kazı işlemine başlayalım hemen. Hop. Hop, kapat. Bak ben sana saldırmadım. Sen de bana saldırma. Bir dakika. Şunu çok merak ettim. Taş kılıç kaçlık vuruyor? Altılık vuruyormuş. Taş kılıç. Senin kaç canın var? Domuz, neyse sen uğraşamayacağım. Hemen şuraya emin yok, ne gerek var şimdi? Küreye diyeceğim de orası çok derin. Şimdi oraya atlarsam ölürüm. Hemen şuraya şöyle. Allah. Oğlum ne oluyor? Çık çık, nefes al. Kürek elimizde mi? Kas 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 kas. Allah'ım. Şuradan açalım. Uçu açalım. Açalım, sonra uçu hemen geri kapatalım. Bu ne ya? Arkadaş. Uçu geri kapat. Hemen o zaman evimin arkasını yapalım bir tane. Bir de farm yapacağım yani. Şunları koyacağım. Sana iki atarım değil mi? Gel lan buraya. Gelsene. Neyse uğraşamayacağım. Hemen şuraya yapalım şeyimizi. Madenimizi. Demir falan arayalım. İstersem şimdi zaten moddan alırım da hile olmasın diye hemen alayım şuradan. Yani inşallah da çıkar demir. O kadar kolay da çıkmıyor. Uğraşamayacağım ya, alacağım moddan. Şuradan hemen uç aç. Biliyorum çok hile kullandım ama olsun. Şuradan ne alacaktım ben? Demir değil mi? Aynen, eşya. Şuradan neftis, kızıltaş, alet, iksir, küp. Aynen küpte olması lazım. Yok madende, pardon madende. Demir, kömür, lacivert, elmas, kızıltaş, kızgın kızıltaş. Ben elmas alacağım. Şöyle 4 tane ekleyelim. Ekleme tamamlandı. Bakalım gelmiş. Evet.
Şimdi ama üzgünüm, benim seni kesmem lazım. Yününe ihtiyacım var veya yemeğini bilmiyorum. İkisinden birine işte. Hemen şuradan alalım. Ne yapacaktım ha? Tamam. Şimdi aklıma geldi. Üzgünüm. Şunu şuraya koyalım. Yeryüzüne. Şöyle şunu da şöyle. Tamam, kıralım hemen. Biraz da zor kırılıyor. Ne oldu, niye vermedi lan? Oha, vermiyor. Ana, vermiyor. Yani neyse sadece şey alalım. Sadece elmas alalım. 8 tane alalım. Ama şuradan crafting table'lardan birini açalım. Crafting table evimiz var zaten. Table'dan bir ev. Crafting table evi. Tamam, bir tane de şundan alalım. Onlara gerek yok. Gece oluyor. Hemen sabah yapalım. Oyuncu oyun. Zaman gece değil sabah. Hayatta kalmam mı yaratıcı mı? Hayatta kalmam mı yaratıcı mı? Oradan da onları şimşek yok, şok kapı patlamaya karşı korun saat. Ya çok erken oldu ya sabah. Ha, öğlen. Tamam. Şimdi hadi bir diamond kılıcı teste sokalım. Nerede? Nerede? Şimdi bir şey bulayım da onun yanına gideyim. Videoda 7 dakika olmuş. Mod tanıtımı yapıyorum işte şu an. Durun hadi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ekber. Dur dur dur. Oğlum bak dur. Oğlum dur. Siktir be. Neyse. Nerede? İşte böyle aşağı rapid build yapıyorsunuz. Şu kabıyı yapıyorsunuz. Oradan ben şimdi farm yapacağım. Şu hollow boş ev, şu içi dop dolu ev. Yani istediğiniz küpten yapabiliyorsunuz. Dur pardon, pardon, pardon. Sen değil. Seni şu köşeye alayım. Şimdi sizinle bir de farm yapalım. Hep 8'lik olsun. 8 8 8 8. 10 tamam. 8 8 8 tamam. Şimdi bakın. İyi izleyin. Hoppa. Hoppa. İşte. Tek blok koyuyorsunuz ve işte eviniz oluyor. Şunları da kırayım. Bu evi de iki tane evden yaptım. Birini oraya koydum, birini oraya.
Hop, içine girelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve sağ alttaki butondan kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.